Kıymetli dostlar, herkese selamlar. Dostlar, ağaç dikelim. Ne bulursak dikelim. Bakın yeni dünya ağacı. Zamanında bir Müslüman dikmiş, Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi Kasım'ın yirmisi on dokuzu arılar polen topluyor. Bedava protein topluyor bu mevsimde. Neredeyse Aralık ayı geldi. Gördüğünüz gibi hava zaten güzel. Güneş nerede? Bir mübarek dikmiş buyur. Arılar sardı. Olduğu gibi güneş tam karşısında gördüğümüz için fazla da şey yapamıyor. Arılar seçemiyoruz. Ama ağaç dikelim. Bakın şurada eşek arısı var. Orada eşek arısı var. Yanında bal arısı var. Arkadaşlar burada bal arısı var. Bedava protein buldular. Hücum ediyorlar. Buyurun. Eşek arısı var yine. Ağaç dikelim. Kiraz dikelim, elma dikelim, armut dikelim, dut dikelim, yeni dünya dikelim. Nar var, nar dikelim. Yeter ki dikelim. Emin olun karımız olur, zararımız olmaz. Köylük yerde olanlar, ormana yakın olanlar, bağlı bahçelik yerde olanlar, bol ağaç dikelim. Ağaç dikersek hazır protein, arılar istifade eder. Ağaç dikmezsek proteinli diye keklere para veririz. O da proteinde protein olsa yüzde sıfır virgül bir bilmem kaç sayısına para veririz. O yüzden ısrarla söylüyorum, ağaç dikelim. Bilakis Ağustos'tan sonra çiçek açan ağaçları dikelim. Yeni dünya örneğinde olduğu gibi arkadaşlar. Kasım'ın yirmisi çiçek açmış. Şuraya bakın. İki tane arı burada. Daha çok güneş gören yerlerde. Eşek arıları var. Şuraya bak, hangisini çekeceğim şaşırıyorum arkadaşlar. Güneşten de yansıma yapıyor. O yüzden çekemiyorum. Arılar sarmış. Ağaç dikelim. Bol ağaç dikelim. Onu komşu dikti. Allah razı olsun. Bizden öncekiler dikti. Yaşlarımız dikti. Babalarımız dikti. Biz istifade ettik. Bizim arı istifade ediyor. Biz de dikelim. Bizden sonraki nesil de istifade etsin. Bizim çocuklarımız da istifade etsin. Arılar da, sinekler de hepsi istifade etsin. Kuş da istifade etsin, böcek de istifade etsin. Ağaç dikelim, ağaç. İhmal etmeyelim. Gördüğümüz her yere. Ben yeni dünyaya hastayım. Ben özellikle yeni dünya dikiyorum arkadaşlar. Böyle tepelere, yol kenarlarına, su kenarlarına. Böyle maşallah bakın şu an alma diyorsa ki bacağında da polen vardı, çok güzel. Toplamış poleni mübarekler. Ya bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Ormanlara bunu diktiğimiz zaman ayı yiyeceği varsa aşağı inmez. Yiyeceği yoksa aşağı inecek. O yüzden mümkün mertebe ormanlara dikelim. Elma ağacı, armut ağacı, yani yeni dünya hiç fark etmez. Kara yemiş, ne bulursak. Zor bir şey değil yani. Yediğimiz meyvenin çiçeklerini de, çekirdeklerini de çöp atana kadar toprağa atalım. En az yarısı tutar, emin olun. Şuraya bakın, eşek arısı. O da kendi rızkının peşinde. Bakın o da akşam oldu. Geldi te telefonuma konuyor da konamadı. Ben de korktum hafiften. Değerli dostlar, ağaç dikelim, ağaç. Geleceği kurtarmak adına ağaç dikelim. Yoksa bu orman katliamlarıyla, bu ormanın yok edilmesiyle, bu ağaçların kesilmesiyle emin olun ki çok yakın bir gelecekte arı kalmayacak. Hadi Allah'a emanet olun.